Merhaba, bugün devam ediyoruz açık edici oyunlara. İnşallah edebilirsem. Neyse işte. Ah, dur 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 lütfen. Lütfen düşme sakın. Uf, geçtik. Oğlum dur. Oh. Ya hayır. Ben niye mor bisiklet sürüyorum? Heh, bu iyi. Bum. Kesinlikle siz siz böyle gıcık edici oyunlar. Oh, oh. Bak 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 bak. Bir de bu oyunu speedrunlayanlar var. Ben yirmi dört dakikadır geçememişim oyunu. Adamlar speedrun yapıyor. Ben üç saatte bitiremiyorum oyunu. Geçtik. Uy. Bir şey diyeyim mi? O falso da çok güzeldi. Cry. Yapma, yarım saattir deniyorum. Ha, oyunu bitirmeyi deniyorum ha bu arada. Bu şeyi bir yarım saattir değil. Bismillah. Acı yavaş yavaş. Yavaş ve sakince. Niye hızlandım ki? Çok sinirlendim şu anda. Ay black. Ay alt F dört atabilirim. O sınıra geldiğim an anla, anlıyorsunuz yani. O alt F dört atma yerine geldiğim an yani bitti. Olay bitti. Yani sinirlenmişimdir o zaman. Abi. Evet, ben niye bu oyunu oynuyorum? Neden şimdi? Neden şu anda? Oğlum ben peki oraya niye girmesi gerek? Oyun herhalde en geç bitiren Alperen şey F Alperenn Efe yazacak orada. yirmi beş dakika çalışmak ne oğlum? Millet speedrun yapıyor bu oyunu bitirmek için. Ben bir bitireyim. Uy. Uy, hmm, güzeldi. Gotta go fast. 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 Enes Batur kasap. Goy goy.
Uy, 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 uy. O sırada neden video atmıyorum? Ya tatil, yaz, sıcak, hem de okul. Bu kelimeleri birleştirin. Yazın çok sıcaktı. Video çekemedim. Sonra şimdi de okul var. Yani ben Arap bir Suriyeli değilim. Hayır. İyi o zaman Alperenn Speedrunner mod aktif. İyi ki speedrunner olmamışım. Çünkü ben oyunu en yavaş bitiren speedrunner'ına giriyorduk herhalde. Ay. Oh. Vın vın. Vın. Bir de motosiklet var. Sezon bir altmış değil mi? Hala alt F dört derecede değilim. Alt F dört dereceye geldiğim an zaten anlıyorum o gün. Bu oyunu bir daha çekmeyeceğim. Gibisinden mesela. Ben ama alt F dört çekmeye yönelten hiçbir oyun yok. Şey dışında e, adını unuttum. O oyunun adı neydi oğlum ya? Bir Games yapmıştı. Şey Chef Simulator mü gibi bir şeydi. Oyunda ben o oyunda çok kasıldım. Oğlum ne oluyor ya? üç yüz altmış atıyorum. Oh. <laughs> Alacağım bak. Dur. Tamam. Sakin. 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 Hadi. <laughs> Sakin. Sakin dedim Alperenn. Niye gidiyorsun ki oraya? Allah. Uy üç yüz altmış. Ben kaldırıyorum bir de. Hayır bu burayı bit, bu bisikleti bitiremem. Ha. Aman. Vın vın çiki. Vın vın çiki vın vın çiki vın. Vın vın çiki vın vın çiki vın. Oğlum dur dur dur. <laughs> Gözlerim. Havalar gittikçe soğumaya başladı. Yazı bitirdik. Ha? Oğlum bu adam yine speedrunner'lar. Lanet olsun adam geldi en son. otuz dakikaya giriyoruz arkadaşlar. Yarım dakika. Yarım saat. Yani güzel bir şey oldu bence.
Bence güzel speedrun. Kim demiş oğlum, ne zaman yavaş bitirdim ben ya. Bence yirmi dokuz dakika güzel. Kamu spotu, siz sakın bisikletle böyle yerlere çıkmayın. Uy, uy, uy. Güzel, nice nice. Şimdi belki burada biraz alt F dörde yaklaşabileceğimi düşünüyorum.
Görmüyor musun şekerli?
Mesela.
Nerede? Döndürdüm lambayı.
İşte devam, devam, devam. Abilere selam. Çatışmaya devam.
La kimle konuşsan sen?
Video çekiyorum. Allah Allah. Şimdi video çekiyorum diyorum. Kimle konuşuyorsun diyorsun. Sence kendi kendime konuşabiliyor muyum?
Kendi kendine konuşuyorsun zaten.
Bazen.
Delisin, delisin.
Neyse, izleyenler var en azından. Allah. Kendi kendine konuş. Bye bye.